Merhaba. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs sebebiyle bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığımız uzaktan eğitim sistemine geçti. Hem EBA internet sitesi üzerinden hem de yeni açılan EBA TV üzerinden bu yayınları yapacak. Bu yayınlara EBA.gov.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Bu yayınların içeriğinde meslek derslerimiz yok. Biz de uzaktan mesleki eğitim vermeyi planladık. Ağırlıklı olarak 11. sınıflar derslerini seçtik. Eğer okulda olsaydık neler anlatacaktık sorusuna cevap aradık ve bu planlamayı gerçekleştirdik. Bu plan dahilinde grafik animasyon dersi için birinci etkinliğimiz Oyuncaklarımı Topluyorum. Yani bir sürükle bırak etkinliği. Diğerleri de burada var. Bunları inceleyebilirsiniz. İşte bu plan dahilinde her gün siz öğrencilerimizden alacağımız geri dönüşlere göre hızımızı ayarlayarak en az bir etkinlik yapmayı planlıyoruz. Eğer daha fazlası için sizlerden bir talep gelirse hep birlikte bu etkinliklerimizi gerçekleştirebiliriz. Grafik animasyon dersimiz için her gün saat 10'da yeni bir etkinlik paylaşacağız. Bu etkinliklerimizin kaynak kodlarını da gece saat 10'da paylaşacağız. Etkinliğe başlamadan önce kaynaklar bölümünden, web sitemizden indirebilirsiniz. Kaynaklar bölümünden, yazının kaynaklar bölümünden ya da hemen açıklamalardaki etkinlik 1 oyuncaklarımı topluyorum dosyasını, zip dosyasını indirebilirsiniz. İndireceğiniz dosya bu. Artık hazırsak uygulamamıza geçebiliriz. Hatırlarsanız daha önceki haftalarda sürükle bırak, daha basit sürükle bırak etkinlikleri yapmıştık ve bunun için start drag ve stop drag deyimlerini kullanıyorduk. Tabii ki sürüklemek istediğimiz nesnenin adını başa yazarak. Şimdi bu etkinliğimiz için işlem basamaklarını tek tek takip ederek etkinliğimizi gerçekleştirelim. Uygulamamızı açtık. Yeni bir dosya oluşturuyoruz. Dosyamızın boyutu 1000 piksele 600 piksel ve katman 1'e arka plan olarak değiştiriyorum. Ctrl R ile arka plan çocuk odası PNG arka planını buraya ekliyorum. Boyutu çok fazla bunun ekrandan taştı. Dosyamı seçtiğimde buradan genişlik değerini 1000 olarak ayarladığımda ekranıma sığdı. Arka planla işim bittiği için kilitliyorum ve yeni bir katman oluşturuyorum. Bu katmanıma oyuncaklar adını veriyorum. Ve Ctrl R ile buradaki 12 oyuncağı dahil ediyorum.
Oyuncaklar çok büyük. Bunu serbest dönüştürme aracıyla Shift'e basılı tutarak oyuncaklarımı makul boyuta getiriyorum ve seçim aracını alıp oyuncakları odanın ilgili yerlerine dağıtıyorum. Bazıları biraz daha büyük kalmış. Bunları da birazcık elim. Evet, bu işlemleri de gerçekleştirdikten sonra oyuncak kutumuzu ekleyebiliriz. Ctrl R ile. Kutumuzun ön ve arka diye iki tane kutu var burada. Aynı boyutta. Bunları aynı anda ekleyelim ve aynı anda küçültelim. Kutumuzun ön kısmı. Bunu kestik ve yeni bir katman oluşturarak kutu ön dedim. Buraya yapıştırdım. Bu oyuncakların arkada kalması, kutunun oyuncakların önüne geçmemesi için içine bıraktığımızda burada arkada kalacak. Şimdi bunun gözünü kapatıyorum. Şu kutu diğerlerinin önünde gördüğünüz gibi. Bakın. Bunu sağ tıklayıp yerleştir deyip en arkaya gönder diyorum. Ve böylece bütün oyuncaklar kutunun içinde, iç kısmının önünde kalmış oldu. Yani burayı açtığımda, bir oyuncağı hareket ettirdiğimde bakın kutunun içindeymiş gibi gözükecek. Tüm yerleştirmeleri gerçekleştirdikten sonra yeni bir katman oluşturuyorum ve katmanıma action diyorum. Kodlarımı buraya yazacağım. Bu kodları yazmaya başlamadan önce bu nesneleri, bitmap'lerin her birini birer movie clip yapmam gerekiyor. Yani sağ tıklayıp sembole dönüştür diyebilirim ya da direkt F8 tuşuyla bunu sembole dönüştürebilirim. İşte tren deyip örnek adına gelip ben yazabilirim. Dinozor yeşil deyip veya dinozor yeşil örnek ismini tanımlayabilirim. Ya da robot deyip yine robot örnek adını verebilirim. Bu şekilde kopyalayıp top diyebilirim. Uçak.
Bebek ismini verdim. Toplar. Yine onun da örnek adını toplar olarak değiştirelim. Bir dinozorumuz daha var. Dedik ve tekrar buna da dinozor sarı demiş oldum. Buradan tekrar örnek ismine dinozor mavi dedik. Başka araba diyelim. Burada da örnek ismine araba diyelim. Bloklarımız kaldı herhalde. 8 diyelim. Ve buraya gelip tekrar bloklarımızı yapıştıralım. Şimdi tekrar kontrol edelim. Trenimiz, bloklarımız, araba, dinozor, dinozor, toplar, top, dinozor yeşilimiz, robot, şeyimiz ve uçağımız. Evet, örnek isimlendirmemizi bloklarımıza yaptık. Bunu kapattım bu katmanı. Burada da F8 buraya geldim. Kutu dedim. Evet, bunu açtım. Aynı yerde olduğuma dikkat ediyorum tekrar. Yazmaya başlayabilirim. Pencereye sığdır diyelim. Ekranda gözüksün. Pencere, eylemler ya da F9 kısa yol tuşuyla action katmanına ilk kodumuzu yazacağız. Örneğin bu topa işte top nokta deyip add event listener diyerek bir mouse event, yani bir fare olayı ekliyorum ve sürükle diye bir fonksiyona gitsin istiyorum. Ve buraya geldim. Function sürükle deyip bir event mouse event, herhangi bir şey döndürmeyecek. O yüzden void dedim ve topu sürüklemesi için nokta start drag dedim. Test ettiğimizde topumuza bir kod ekledik. Topumuzu bakın sürükledi. Sonradan yaptığımız için bu arka plana gönderme işlemini tekrarlayalım.
Kapatalım. Kutuyu sağ tıklayıp yerleştirden en arkaya gönderelim. Evet, top şimdi önünde. Ve kodumuzu yazmaya devam edelim. Aynısını bırak versiyonunu yapalım. Yani topa bir olay dinleyicisi daha ekleyelim. Bu sefer mouse up dedik ve bırak fonksiyonu yazalım. Şuradaki fonksiyonumuzu kopyalayıp ne yapıyorum? Yerine yapıştırıyorum ve buraya bırak olarak değiştiriyorum. Ve start drag yerine stop drag yazıyorum ve böylece sürükle ve bırak işlemini gerçekleştirmiş oldum. Topumu istediğim yere sürükleyip bırakabiliyorum. Her bir nesne için böyle sürükle bırak fonksiyonlarını tek tek yazmamıza gerek yok. Yani ne demek o? Şimdi yeşil dinozor içinde bir ya da robot içinde bir olay dinleyicisi ekleyecek olsaydım add event aynı buradaki gibi şöyle aynı ismi veremeyeceğim için sürükle 2 diyecektim. Ve bırak fonksiyonu içinde, bırak dinleyicisi içinde tekrar robot deyip bırak 2 diyecektim. Böyle her biri için tek tek tanımlamak yerine tek bir fonksiyon tanımlayarak bu top yerine e target kelimesini kullanıyoruz. Yani o anki seçilen nesne anlamında kullanılıyor. Bunu buraya e target yazarsak buraya event değil e yazmamız gerekiyor. Ve e target'ı buradan alıp buraya gelip yapıştırıyorum. Şimdi sürükle ve bırak fonksiyonlarını tanımlamış olduk. Top ve robot için bunları gerçekleştirdik. Bakalım, bir test edelim. Bakın topu hata verdi. Hemen bakalım neymiş. E nokta target olacak burası. Yanlış yazmışım. Çalıştırdığımızda top sürükle bırak yapabiliyorum. Bunları tanımlamadığım için herhangi bir şekilde hareket ettiremiyorum. Ve robotu da istediğim şekilde hareket ettirdim. Hemen diğerleri içinde her biri içinde tek tek tanımlamalarımı gerçekleştireceğim.
Hangi nesnelerin olduğuna bakmak için hedef yola bakarsanız buradan alfabetik olarak eklediğiniz movie clipleri, tüm nesneleri buradan görebilirsiniz. Arabaya eklememişiz. Buradaki alfabetik sırayla gidersek iyi olacaktır. Arabayı en başa alalım. Şuradan sonrasını kopyalayalım. Ve araba içinde fonksiyonunu almış olduk. Sonrasında bloklar dinozor mavi için, dinozor için tanımlayalım. Evet, her biri için tanımlamalarımızı gerçekleştirdik. Artık her biri sürüklenip bırakabilecek nesneler haline geldi. Bakın. Birine tek tek fonksiyon yazmak zorunda kalmadım. E-Target'da sadece bir sürükle ve bir bırak fonksiyonu yazarak sürüklenebilir nesneler olmasını sağladım. Şimdi burada bunu kapatalım. Sürüklemeye başladığımızda ben X ve Y koordinatlarını bilmiyorum. Bakın bu yeşil dinozor için X ve Y koordinatları burada. Bunları tutacak bir değişkene ihtiyacım var. O yüzden buraya bir değişken tanımlamak istiyorum en başına. Bu X ve Y değişken değerlerini tutacak X yeri ve Y yeri adında iki tane değişken tanımladım. Ve bunu nesneyi sürüklemeye başlamadan evvel X yeri diyorum eşittir target nokta X olsun. Aynı şekilde Y yeri de e target Y olsun. Yani burada ne yapıyorum? Sürükleyeceğim nesnenin x'ine ve y'sini x yeri ve y yeri diye iki değişkene atadım. Bıraktığımda aynı yerine gelsin istiyorum. Eğer kutuda değilse ilk konumlarına gitsin istiyorum. O yüzden buradan Tam tersi işlemi yapacağım. E target nokta x eşittir x yeri ve e target nokta y eşittir y yeri dediğimde, bakın şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlatayım. Topumu aldım, sürükledim, bıraktığımda ilk konumuna gidiyor. Eğer ben kutuya değdirememişsem, başka bir yere bırakmışsam ilk konumuma geri gidiyor. Bunların her biri için tek tek konum yazmak yerine bu işlemi bir değişkende yaptırıyoruz bu şekilde. Şimdi kutuya değdiğinde, eğer bu nesneler kutuya değmişse, bu nesne kutuya değmişse şu şekilde ne olacak? Burada buraya gelsin ve burada kalsın istiyorum. Onun için buraya bırakma fonksiyonunun önüne diyorum ki eğer bir şart belirtiyorum. Eğer diyorum ki e target hit test object, hangi object'e, kutuya değmişse yapmak istediğim işlemi buraya yapıyorum. Ne olsun? E target nokta x eşittir kutu nokta x artı diyelim. E target nokta y eşittir kutu nokta y artı 20 diyelim. Bu şekilde başlangıç değeri verelim. Eğer değilse, değmemişse ne yapsın? İşte eski yerine gitsin. O yüzden şu stop drag kısmını şuraya taşıyalım. If'in önüne ve durdursun. Sonra bir kontrol yapsın. Eğer gitmemişse, değmemişse kutuya yerine gitsin. Hemen bakalım. Bakın bir hatamız varmış. Bakalım nerede hata. Şuradaki else'deki süslü parantezi kapatmamışız. Ve şuradan bastığınızda otomatik olarak bizim için biçimlendiriyor. Evet, şimdi bakalım. Topa baktım. Kutuya değmedi. Yerine gitti. Kutuya geldiğinde evet, bakın kutuya Hepsi aynı yere toplanıyor. Biraz daha kaydırabiliriz. X'i mesela 50 dersek ortasında olacaktır. Bakın bütün oyuncakları böylece toplamış olduk. Bugünlük ilk etkinliğimizi tamamladık. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.